Evet. İnci Yılmaz cinayetiyle ilgili buradasın. Tanık sıfatıyla. O yüzden korkacak bir şey yok. Direkt soruya geçiyorum. Sen İnci ile Mert'in sevgili olduğunu biliyor muydun? Öyle sessiz mi kalacaksın? Şunun şurasında konuşuyoruz değil mi?
Evet, biliyordum.
Yaklaşık bir yıldır birlikteydiler.
Nasıldı peki? Kıskanır mıydı çok? Üstüne gelir miydi?
Yani Mert İnci'yi çok seviyordu. İnci de Mert'i.
Yani bazen.
Siz çok yakınmışsınız herhalde anladığım kadarıyla. İnci'nin Mert'ten başka görüştüğü birisi var mıydı mesela?
Hayır, hayır asla. İkisi de birbirlerine deli gibi aşıktı.
Sen bu arada Mert'i İnci'nin kaybolduğu gece görmüşsün. Anlatsana biraz bize.
Gece geldi. İnci'ye ulaşamamış. Aradı durdu. Açmayınca da sinirlendi biraz. Sonra biz birlikte dışarı çıktık. O İnci'ye ulaşmaya devam etti. Yani çalıştı en azından. Ondan sonra ben eve geri geldim. O tekrar çıktı. İnci'nin evine gidiyordu en son.
Hep böyle mi yapardı? Üstüne gelir miydi kızın?
Biraz fazla düşkündü. Hatta ben de kaç kere oğlum rahat bırak kız dedim.
Anladım Kaya. Peki Mert, İnci'nin başkasıyla görüştüğünü duysa ne yapardı?